Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size iyi bir haberim var. Bugün gece video çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar size takvime göstermem lazım. Şimdi arkadaşlar siz takvime gelin. Arkadaşlar siz bekleyin. İşte arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 2023'teyiz. Arkadaşlar 2023'teyiz arkadaşlar. Benim videolarımla neler yaşadığımızı biliyor musunuz arkadaşlar? Bir hatırlasanız arkadaşlar. Aklımıza kaldı. Biliyor musunuz? Hadi oyunumuza gelelim. Evet arkadaşlar sadece oyun oynuyoruz. Arkadaşlar 2022'de neler yaşadığımızı biliyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar neler yaşadığımı bilmezsiniz arkadaşlar. Minecraft oynadık, Granny oynadık. Bir de her şey, bütün videolarımla neler yaşadığımızı hatırlasanız arkadaşlar. 2023'teyiz. 2022'den beri arkadaşlar sizi çok seviyorum. Sizi çok sevdim arkadaşlar. 2023'ü de sevdim arkadaşlar. Yeni yılımız 2023 arkadaşlar. Abi çok sevdim arkadaşlar 2023'ü. Arkadaşlar 2022'de neler yaşadığımızı hatırlayın arkadaşlar. Ben neredeyse duygulanacağım abi. Çok üzüldüm ya ben 2022'yi ya. Güzel geçti ay. Çok güzel geçti arkadaşlar. Sizi seviyorsunuz arkadaşlar. Keşke 2022 daha yavaş geçse ya. Çünkü arkadaşlar o en güzel yıldı ya. Açıl lan sen de. Ulan uçtum. Neyse arkadaşlar. Bu saatte milletler rahatsız oldu arkadaşlar. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ve de 2023'ünde ilk defa bu videoları çekiyorum arkadaşlar. Hepinize görüşürüz ve bay bay.